Sevgiyle seslenir için dışına. Rahmet kapıları kapanmaz kula. Ölüm gelse dursa, varsa kapına, rahmet kapıları kapanmaz kula. Sever cümle alem o sevdiceği. Yarılır ki gökler, sular çiçeği. Bir ahına besler börtü böceği. Rahmet kapıları kapanmaz kula. Şimdi sen de düşün ne alemdesin. Geçer bunca zaman hangi haldesin? Yürü yolun yürü, bak ki kimdesin. Rahmet kapıları kapanmaz kula. Acze düşen sensin, burnun havada. Küçük dağlar kimin sanki ovada? Var mı bir bekleyen aşkla yuvada? Rahmet kapıları kapanmaz kula.